Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu an bir sağlık ocağındayız. Sağlık ocağında şu anda büyük bir ilaç dolabımız var. Bu ilaç dolabının elektrik gittiğinde çalışması gerekiyor. Daha önceden şöyle gördüğünüz gibi eski nesil bir güç kaynağı varmış. Bununla da ortalama yarım saat civarında ancak çalıştırabiliyorlarmış. Sonra bizim sessiz enerji S on M modelimizle tanıştılar. Gördüğünüz gibi ışıl ışıl parlıyor. Bununla beraber artık otomatik devreye girecek şekilde ortalama beş saat altı saat civarında kullanım imkanı sağlayacak. Elektrik gittiğinde herhangi bir ses olmadan, gece gündüz fark etmeden otomatik devreye giren bu sistemimiz sağlık ocağında gördüğünüz gibi ilaç sistemi, yine aynı şekilde bu, bu sensörü ve daha sonra üzerine kamera sistemiyle e, internet modeminde bağlayacaklar. Uzun yıllar rahat bir şekilde otomatik kullanım sağlanacak sessiz enerji modeliyle. Jeneratör gibi ses çıkartmak, yakıt çalışacak mı derdi olmadan kullanım imkanı elde edecekler. Yine aynı şekilde U P S gibi devamlı külfetli, devamlı akü değişimi vesaireyle uğraşmayacaklar ve uzun saatler kullanım imkanı sağlayacaklar. Sessiz enerji modelleriyle enerjisiz kalmayın. Evet, şu an çalışmaya başladı buzdolabı. Hemen göstereyim size. iki yüz watt civarında harcama yapıyor ve ortalama gördüğünüz gibi yüzde doksan üçün altında beş nokta yedi saat yazıyor. Yani beş altı saat civarında bu şekilde otomatik devreye girecek şekilde kullanım sağlar.